Maalesef ikidir kayıtlarım siyah ekranı almış. O yüzden tekrar çekiyorum. Bayağı bir win almıştım aslında. Yani burada da siyah ekran olduğunu fark etmeme rağmen yayının bir şekilde, neyse bir önemi yok. Yine kazandım da. Arkadaşlar lütfen algoritma için e, abone olun, takip edin, beğeni atın. Bunlar çok önemli. Emeklerimizin karşılığını alalım biz de. Hem sizlere, biz de kendimizi geliştirerek daha kaliteli, e, eğlenebileceğiniz yayınlar vermeye çalışırız. Daha iyi olur. Maalesef e, bayağı bir oyun oynadım. Orayı kaçırdık. Şimdi burada bu var. Sanki bombacı gibi duruyor bu. Bombacı daha mı iyi olur? Bu da kılıçlı. Ok atıyorlar. Hepsini yok ediyorlar. Bir sürü iskelet askerim olsa bir önemi yok. Bu. Olmamış. Collection. Yani şimdilik böyle iyi. Devam edelim. Omae wa mo shinderu. Oğlum animeci gelmiyor ki karşıma ya. Dalga geçelim. <laughs> Bu dostumuz hazır. Arkadan goblin desteğim de var. Biraz bir şeyler yapabiliyor olmam lazım. Ama niye bir şey yapamadım ben? Oha. Oha. Şuraya da bir okçu. Oha ki oha. Şuradan bir Pekka. Sende var da bende yok mu kardeş? Ha? Sende var da bende yok mu? Bak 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 bak. Bu adam iyi. Bu adam cidden iyi. Bu adam çok iyi. Şuradan yine goblin hatımızı bir kuralım. Burada bırakabiliyor olmam lazım. Ama devime daha var. Daha. Hadi bakalım dostum. Beni yenebileceğini zannediyorsun ha? O kadar kolay mı bu işler ha? Özellikle ben varken. Ne oldu? Okları attın ne oldu? Pekka geliyor Pekka. Pekka geliyor kardeş, dikkat et. Pekka kodumu oturtur.
Aa, yeniden oyna. Devi buradan bırakırsam adama da biraz düşünme pozisyonu vermiş oluyorum. O da bıraktı. Şuradan bir de Pekka. Şuradan bir de Goblin hatımı koyarsam tamam, çok güzel bir yatırım oldu. Çok iyi bir yatırım oldu. Bir ok atarsa mahveder. Yine de bu riski almam gerekiyor. Tamam, şu an ikinci tank Pekka'm işini görüyor. Orayı devirir miyiz? Devirdik. Adam dördüncü seviye. Dördüncü seviye. Ben biraz istirahatte kalmalıyım. Ok falan atarsa sıkıntı çünkü. Dev gelecekmiş. Ben devimi şuradan salayım. Şuradan bir silahşör salayım. <clears throat> Evet, evet, evet. Beklenemeyecek maalesef. Şuradan goblinlerimle ve okçularımla. Tamam. Bir tane verdim ama bir tane de aldım. Aslında hiç vermeyebilirdim de. Şuradan bir pek. Okunu kullandı zaten. <clears throat> Yeniden çıkma ihtimali biraz düşük. Ha, Pekka bitirdi oyun. dört seviye adamı yendim. Yeniden oynayalım. Umarım sıkılmam. Biliyorsunuz çabuk sıkılıyorum. Zevk veren oyun bulmak biraz zor bana. Şuradan devimizi atalım. Buradan goblin hatımızı koyalım. O ne? O ne? O makina ne? Yani bana zaman kazandırdın hepsi o da. Ne koyabilirim? Okçu koyayım. Onlar şimdilik orayı idare ediyor. Oo. Bak bana daha çok hasar attı. Ben bu adamı cidden yenebilecek miyim acaba? Hmm. Buradan pek, buradan dev. Yani elim iyi çıktı. O yüzden şanslıyım. Şuraya bir silahşör.
Buraya goblinlerimi koyayım. Oradan Pekka zaten iyi hasar atıyor. <clears throat> Buradan bir de okçu atalım. Onun yerine işte topunu atsam. Bunu atsam savunmasız kalır mıyım? Atalım. Bunun zaten baltalısı gelene kadar ben işi bitirdim. Sen onu atsan kaç yazar? Hayırdır kardeş? Bunlar hızlandı mı? Bana mı öyle geliyor? Buradan devimi bir koyayım. Buradan bir de Pekka'mı koyayım. Şuradan goblin koyayım. Şuradan bir okçu. Ee, silahşör. Evet, bu tarafa böyle yığarsam götürürüm gibi geliyor. Tamam. Şuradan bir Pekka'mı da yerleştireyim. Goblinlerimi koyayım. Tamam, oyun bitti. Açıkçası. Bitti. Geçmiş olsun dostum. dört seviyesin ama ya işte karşında pro var dostum, ne yapalım. Ah. Hmm. Şimdilik kısa videolar koyayım diyorum. Yine video kaydı almadıysa diye. Oradan onu yerleştirdiğimize göre Musketeer'ı da ben koyayım. Goblin koyayım. Goblinler silahşöre saldırıyor. Ama silahşör maşallah mahvetti. Not enough elixir. Lan kulemi yıktı, kulemi. Vallahi yıktı ya. Vallahi yıktı ya. Bu adam iyiymiş. Bu adam iyi. Bu adam cidden iyi. Şuradan bir devimi koyayım. Bu ne yapıyor acaba? Niye geldi buraya? Acaba havadakilere mi saldırıyor? Ben çıkıyorum. Şuradan bir silahşör. Şuradan bir Pekka.
O Pekka oraya yardımcı olsa. Hadi bir tane vur. Bir tane. Aa! Zorlayıcı bir rakip sonunda. Şuraya bir goblin at. Aa! Boşa gitti. Dev koysaydım keşke. Hemen önden bir Pekka. Hemen şuradan bir goblin. Şuradan bir okçu. Hava saldırısı da yapalım. Fireball. Onun okçusu sakat abi. Bak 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 bak, pislik yapıyorsun şu an. Şu an pislik yapıyorsun. Şu an pislik yapıyorsun. Sen pislik yaparsan ben de yaparım. Vaktim var mı pislik yapmaya? Var. Yani kaşınıyorsun. Ben mi yendim? Vallahi heyecanlı oyundu. Şimdi bu bölümümüz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen beğenileri unutmayalım.